Videolara yorum yaparak, beğeni atarak ve kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Jülide Ateş'in sorularını yanıtlayan Seda Sayan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın davetlerine katıldığı için yalaka olarak adlandırıldığını söyledi. Yandaş olmadığını belirten Sayan, Kemal Kılıçdaroğlu çağırdı da gitmedik mi dedi. Ünlü şarkıcı Seda Sayan, Haber Global ekranlarında yayınlanan Jülide Ateş ile 40'ın konuğu oldu. Sayan, kendisine Cumhurbaşkanı yalakası denildiğini ama şahsının bütün başkanlara yakın olduğunu söyledi. Ateş'in her sorusuna içtenlikle yanıtlayan Sayan, yandaş bir sanatçı mısınız sorusuna, bazen Cumhurbaşkanı yalakası deniliyor. Bir cumhurbaşkanı sizi davet ediyor. Sadece neden Recep Tayyip Erdoğan konuşuluyor? Turgut Özal'a da yakındım, Tansu Çiller'e de. Yine çağırsalar yine giderim. Sayın Kılıçdaroğlu çağırdı da gitmedik mi? Meral Akşener'in bence en büyük gafıydı. Biz bu sanatçıları tanımayacağız dedi. Söylediğim lafın arkasındayım. Sayın Kılıçdaroğlu ve Akşener davet etti de gitmedik mi? Oraya gitmek taraf olmak değildir. Abuk subuk hale getirildi. Siyasetçi değişir, sanatçı durur. Bunu o zaman Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığı olarak görüyorum. Geçmişte onca siyasetçinin davetine gittik. Bunlar konuşulmadı da neden bu davet konuşuluyor?